Arkadaşlar merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 300 tonluk dev sulama ve balık havuzuna balıklarımızı salacağız. 6 aydır havuza gitmeyi bekleyen balıklarımız var burada. Ben de biraz mutluyum çünkü balıklarım bayağıdır havuzdaydı, küçük havuzdaydı. Artık benimleler. Birazdan inşallah onları tekrar yuvalarına, eski yuvalarına salacağız. Ya burası inşaata benzeyebilir ama aslında bir havuz. Onun detaylarını balıkları saldıktan sonra anlatacağım. Evet arkadaşlar, balıklarımız bunlar. Gördüğünüz gibi 3 tane koi. Bunlar 5 yıldır bendeler. 5-6 yıl hatta oldu. Aldığımda parmak kadarlardı ama şu an gördüğünüz gibi kocamanlar. Bunları aldığımda ben de çocuktum. <laughs> Benim de parmağım büyüdü ama bunlar biraz fazla büyüdü yani. 35 santim falan olmuşlardır. En son ölçümde 35 santimlerdi. Kışında zaten büyümüyorlar, yazın büyüyorlar. Bunlar şu an ekrana getirdim. Bu havuzdaydı. Burası küçük yüzme havuzumuz. Yazın büyük havuzu temizledik. O yüzden balıkları da buraya aldık. Burada güzel bir yaz geçirdi, kış geçirdiler. Daha sonrasında ise tekrar büyük havuzu temizledik ve şimdi de balıklarımızı büyük havuza salacağız. Evet, gördüğünüz gibi bunlar yerlerine gidecek. Tabi bu havuz şu an neredeyse boş. Sadece burada 50 santimlik bir kısım dolu. Yani 50 santim derinliği olan bir kısım. Şu arka tarafı göstereyim. Su akıyordu. Suyu kapattım video çekmek için. Balıklarımız bayağı yoruldular. Tabii kıştan çıktılar. Zaten çok şey değiller, canlı değiller. Yazın burada tekrar toparlayacaklar. Yani böyle durduklarına bakmayın. O zaman bunları ben yavaşça salayım. Hayvanları daha çok bekletmeyeyim. Bu sanırım erkekti. Şöyle gönderdik. Maşallah. Çok güzeller ya. Yani kendi balığım diye demiyorum. Çok güzeller. Üremediler. Dişili erkekliler ama üremediler. Bir dakika, sakin ol. Evet, bu dişiydi. Bundan eminim, bu dişi. Şimdi de beyazı atıyorum. Bakın yüzüyorlar. Beyaz. Hadi bakalım. Evet. Şimdi balıklarımı saldığıma göre içim rahatladı tabii. Videoya devam edebiliriz. Diyeceksiniz bu havuz niye bu kadar büyük? Şimdi biz yazın burayı suyla dolduruyoruz ağzına kadar. Burası 300 ton. 10 metreye 10 metre uzunluğa sahip. Derinlik ise 3 metre burada. 3,5 metre şu an balıkların yüzdüğü yerde. Burayı ağzına kadar dolduruyoruz. Ağzına kadar. Dilim dönmedi. Şurada bakın. Lan suya basacağım. Hava da soğuk ya. Neyse.
Burada su giderimiz var. Buradan çıkan su şu an ekrana veriyorum. Evet. Şu giderden çıkıyor. Ve şurada uzakta kırmızı bir filtre var. O sudaki yosunları, artık balçığı filan filtre ediyor. Şu filtre kırmızı, bakın. Daha sonrasında buradaki bütün ağaçlara, cevizlere, meyve ağaçlarına filan su gidiyor. Bakın ta şu uzakta 600 metre ötedeki ağaçlara bile su basabiliyor. Bunun basıncı ona yetiyor. Ağzına kadar doluyken özellikle. Ya orası alçakta kaldığı için az su varken de su basabiliyor ama bu yukarı taraflar, şuralar az su varken sulanamıyor. O yüzden yazın genelde ağzına kadar dolu tutmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi tüm ağaçlara işte dağılıyor. Buraya şey yapmıştık hatta, balıklar kaçmasın diye, ne derler buna? Bu pimaş boru mu? Bu plastik olan borular işte. Onlardan yerleştirdik, matkapla deldik filan. Ona kapak yaptık. Sırf balıklarım o kırmızı filtreye kaçmasın diye. Burada yine aynı şekilde neyimiz var? Bu yan tarafa toprak seviyesine giden bir boru. Bu da aynı şekil. O kırmızıya gider gibi gidiyor. Yolun öbür tarafına, tarlanın öbür tarafına gidiyor. Daha küçük bir alana gidiyor. Ama asıl işi yapan bu. Gözüm de elimde kaldı, kirlendi ya. Şöyle koyayım yere. Asıl işi yapan o. Şimdi balıklara gelirsek. Şimdi hayvanları saldım. Onlar rahatlar, ben rahatım. 2016'nın başlarındaydı sanırsam bunları aldığımda. Evet. 2016'nın yazıydı. Ben bunları aldım, buraya getirdim, koydum. Kaç taneler? 3, 5 taneydi. 3 tane kaldı. Yani kaç taneler derken 5 taneydi, 3 tane kaldı. Şu beyaz hep beyazdı. Bu gırcıllı olan hep gırcıllıydı ama bu altın sarısı olan ilk aldığımda 5 tane almıştım. Keşke bunu almasaydım dedim. Çünkü yani yeşil, böyle sazana benzeyen, üzerinde lekeleri var ama işte yarım yamalak bir balıktı yani öyle. Sonradan keşke başka balık alsaydım falan dedim. Ama bir renk attı. Gördüğünüz gibi altın sarısı oldu. Manyak bir şey oldu ya. Yavrulamadılar maalesef. O kötü oldu. Nedenini bilmiyorum. Dişili erkekliler ama özel hayatında karışmak istemiyorum şimdi balıkların. Sazan falan attım. Havuzla alakalı değil yani. Su boşaltma doldurmayla alakalı değil. Sazanlar şey yapmıştı. Yavrulamıştı. Hatta küçük havuzu görselinde de görmüşsünüzdür belki, sazanlar var. Onlarla daha sonra tek tek uğraşacağım. Şimdi asıl kralları buraya getirdim.
Başka ne söyleyebilirim balıklar hakkında? Kendim hakkında söyleyeyim. Ben çok uzun zamandır balık bakıyorum. Yani 20 yaşındayım. 4 yaşından beri balık bakıyorum. Yani her türlü balığı baktım diyebilirim. Bir akvaryum vardı. Her sene balık değiştiriyordum. Balıkları alıyordum, bir sene bakıyordum. Sonra onları satıyordum, yenisini alıyordum. Onları satıyordum, yenisini alıyordum. Üretiyordum falan. Favorim Molly'dir bu arada. Akvaryumcular bilir ki bu videoyu balıklarla ilgilenen bir sürü kişi izleyecektir diye düşünüyorum. Şurada aksiyon kamerası var bu arada o. İnşallah balıkları salarken onu koyduğum an güzel bir görüntü alırım diye ama inşallah alabilmişimdir. Bu arada abone olmayı da unutmayın. Onu da araya sıkıştırayım. Sona kadar izlemeyenler oluyor çünkü. Neden böyle demirler var? Neden burada kolonlar var? Çünkü burası ileride belki üzerine ev yapılır diye düşünülen bir havuz. Ama yapmadık. Olan evi yeniledik. Bu da böyle demirli kaldı. Açıkçası kolay da değil yani. Demirleri kesersin de bu kolonları yıkmak kolay değil. Kepçe mi getireceksin, ne yapacaksın? Sıkıntı. Ama bize engel değil. Öyle görüntü olarak biraz şey oluyor ama yani inşaata balık atıyor falan demeyin, inşaata balık atmıyoruz. Bu havuz 13 yıldır falan var. Yani tarlayı ilk kurmaya başladığımızda bunu yaptık ki gösterdiğim gibi ağaçlar sulansın, büyüsün ki öyle de oldu. Daha önce buraya Japon balığı da atmıştım. Japon balıkları bir sene yaşadı. Daha sonrasında öldüler. Yani soğuktan ölmediler ama yani bir kış atlattılar. Daha sonrasında bir şey oldu. Hepsi öldü. Hastalık mı geldi? Sadece Japon balıklarını etkileyen. Belki bunlar daha dayanıklıydı. Onlar hastalandı falan, bilemiyorum. Öyle bir durum oldu. Japon balıkları varken bazen bu havuzu güzel temizliyoruz. Yine bu da temizlik sonrası. Ama bazen daha da iyi temizliyoruz. Bir de şu an kuyu suyu var. Açıktan gelen bir su var. O yüzdüğümüz zamanlar sondaj suyu getiriyorduk. Temiz su yani. Havuzu da tertemiz yapıyorduk. Balıklar da içinde oluyordu. Balıklarla birlikte yüzüyorduk. Çok güzel bir şey. Şimdi akvaryumcular izliyordur. Çoğu kişinin hayalidir. Balıklarımla yüzeyim falan, onların gözünden göreyim. Ben burada onu yapıyordum. Tabii o zaman su ne kadar oluyordu? Şu merdivenin 3. basamağı var ya bak, şu tam parmağımın olduğu yer. Tam şurası. Oraya kadar dolu oluyordu. Burası biraz daha derin oluyordu. Tabii orası daha alçak oluyordu. Orada kardeşim ve ben bir de balıklar yüzüyorduk. Olursa çok önemli, kurbağalar da bize eşlik ediyordu. Kurbağaları da severiz. Yani yeni doldurduğumuzda olmuyordu ama işte kimisi böyle yukarıdan atlıyor, şap diye böyle iniyorlar aşağı falan. Bu arada kurbağaları falan şöyle ek bir bilgi vereyim. Kurbağalar sihir falan yapmıyor. Onu da söyleyeyim. Hani böyle bir şey biliniyor ama bu hani yalan değil. Yalan demek biraz ağır olabilir de.
Uydurulmuş bir şey. Mantıkla yola çıkılınmış. Hani kurbağanın üzerine nokta nokta beyaz beyaz oluyor. Bu sihir gibi. O zaman kurbağaya dokunursak sihir bulaşır falan. Ben yıllardır elime kurbağanın her türlüsünü alırım. İşte su kurbağasıdır, kara kurbağasıdır, iri baştır filan. Her evresini, her bulduğum ırkını elime alırım ve hiç de sıkıntı yaşamadım. Bakayım videomuz ne olmuş. Oo, bu da bayağıdır çekiyor. Yem olarak ekmek, buğday. Gel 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 ayağımı ye. Buğday yediklerini görmedim ama yiyorlar diye okudum ve atıyorum da. İnşallah yiyorlardır. Çok atmıyorum. Arada böyle çok nadir. Genelde fazlalık ekmekleri atarım. Ve havuz ağzına kadar doluyor. Zaten şöyle düşünün. Kocaman bir havuz. 300 ton. 3 tane balık var içinde. Yani her balığa 100 ton düşüyor. Mantıken çok da açlık çekmiyorlar yani. Yosunlar oluşuyor. Böcekler geliyor. Tam böyle yazın zaten sinekler larva bırakıyor, yumurtluyorlar, şey yapıyorlar. Bazen kurbağalar iri baş bırakıyor. Bu aslan parçaları da onları temizliyor. Yani çok yem vermiyorum. O yüzden şey yapıyorum ya, seviniyorum birazcık da üremediklerine. Şimdi 100 tane olsalar bunlar 5 yıldır hep üreseler 100'ü geçerlerdi. Satmaya satamam, uğraşamam onunla. Hiç yoktan böyle bir şekilde yaşıyorlar işte. Ama sıkıntı şu an zayıflar. Kıştan çıktılar. Yazın sonunda aslında çekebilirsem bir göbek yapıyorlar. Zaten dişilerin karnı yumurta doluyor. Erkek de sağlam oturuyor. Şimdi bakmayın benden kaçmıyorlar. Harbiden hayvanlar kıştan çıkınca böyle sersem oluyor. Yaz sonunda bir gelsem var ya, hareket halindeyken ben kayıt yapamam. Şimdi yürüyorum, benden kaçmıyor mesela doğru düzgün. Şimdi bu balıkları buraya koydun ama ne işe yarıyor? Şu öyle de diyenler olabilir. Çünkü süs balığı bakarsın ve göze hitap eder. Şimdi ben zaten balık beslemeyi sevdiğim için bu balıkların burada varlığı bana yetiyor. Ayrıyetten yaz sonu, yaz başı su azken görülebiliyorlar. Yaz içinde de, sulama sezonunda da su dolduğunda ağzına kadar su doldu, tamam mı? Şurada bakın teras var. Bizim balkon. Terasa çıkıyorum ben. Yazın sık sık çıkıyorum etrafa bakmak için. Terasa çıktığımda bu balıklar zaten yukarıda gezmiş oluyor. Hele ki ekmek attıktan sonra terasa çıkarsam çok rahat gözleyebiliyorum bu 3 tane aslan parçasını. Şöyle bir 20 tane yavru Japon alsam. En son 2 liraydı. O da daha korona çıkmadan önce yani. Korona çıkmadan öncesini hatırlayamıyorum bile. O zaman 2 liraydı böyle ufacık Japonlar. Yine 2-3 lirayı bulsam alsam şöyle bir 20 tane 30 tane büyütürüz burada. Belki üretiriz. Belki ürettiğimizde satarız. Ama ticari olarak pek yapılacak bir şey mi? Yani öyle bir amaç gütmüyorum da satmak değil de görsel arttırabiliriz. Koi bulursam özellikle daha iyi olur. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şahsen çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.